T S var mı lan bu çarda? Ben de atak yapacağımdır. <laughs> Agelere bak amına koyayım. Çok iyi. Dur bakayım. Hemen geldi. Almal gezin ve T S atak yap demiş. Tamam kankam. Allah razı olsun. Bu infoyu verdiğin için. Sen kimsin bilmiyorum. Burada mısın? Kim lan amına koyayım? Kaç meç var oğlum burada amına koyayım? Şu anda bunda Z makro yok mu şu anda adaş, sen iyi anlarsın bu işlerden. Kanka benim elimden daha az olması yok ya. Baksana be. Bakalım abi, flamlock çekeyim bir tane şuraya. Görmezsem tabi. Oha amına koyayım. <laughs> Kanka adam Z makroyu almış buraya koymuş alır ki flamlock'a vurmamak için, farkında mısınız? Z makro var şu an adamlarda kanka. Yeni altı da değil ha. Adaş. Oynar kanka. Ben ne yapalım kardeşim? Allah aşkına bir daha postala git demiş. Oğlum bu ne lan böyle? Oğlum bu nasıl, bak bak bak. Bak hayvan ölecek şimdi, bak bekle bir. İzliyoruz kanka bak. İzliyoruz bak şimdi. Bak şimdi. Vurdu. Bak Z'ye bak şimdi, Z değişecek bak. Yukarıdaki flemle kalacak, izle. Bak şimdi bekle. Olur kanka. Yeriz. Oğlum böyle bir vuruş yok ha. Adaş ne diyorsun lan bu işi? Adamlar, kendi, adamlar şu anda benim olduğumu bilmiyorlar ha. Biliyorlar mı benim olduğumu? Normal Z makro değil mi kanka adaş? Z makro ya. yüzde yüz Z makro kanka. Baksana kanka Z'ye.
Yazacağım diye makroyu yazdı adam. Ben Z'de şu anda. Aynı anda bak ateş yapıyor bak. Ben bu adamlar makro değil. Beni cümle ki kanka geni altı bir de bak. Geniye bakar mısınız? Bak. Geni var ha şu anda adamlar Geni kur bak. Mobu tutup vuruyorlar bak bekle. Kanka böyle bir şey yok. Böyle bir geni alma çektik. Biz de koyak geniye amına koyayım. Tak başlattık. Bekle mob çıksın be. Bak boş durma diyor. Geni atak yap diyor. Oğlum benim çar vurmuyor amına koyayım. Dur bakayım. Atak avun yapak. Bekle bir. Yanlış mı yaptık? Avun yaptık dur şimdi. Adamlarla aynı yere geçelim. <laughs> Bak aynı anda Z almaya bak bekle. Elinle basacağım bekle. Ben Z basıyorum ama şu anda deli gibi. Tony mesela şu anda kanka bu adamın makro olduğu yüzde yüz bir şey aldı. Bak şu adam mesela yavaşladı kanka. Bak şu anda. Bak. Eli yavaşladı farkında mısın Tony? Bak izle kardeşim. Bak şimdi Tony. Normal geni açtı bak makroyu kapattı Tony. Bak izledin mi? Gördün mü? Bak görüyor musun eli yavaşlamasını? Az önce nasıl vuruyordu? Gördün değil mi? Bak ilk açtığımı bak ilk açtığım zaman nasıldı? Şimdi nasıl bak. Bak. Ma Warrior'un yüzde yüz zaten Z makro kanka. Bak Warrior'a bak. Bak öldü hayvan bak şimdi Warrior'un Z'sine bak bak. Bak izle. Bak Z gitti. Bak şimdi bu ölsün izle. Bak çarın dönüşüne bak. Hazır mısın? Bak gördün mü? Böyle bir şey yok. Bak. İzle kanka çok basit bir şey lan bu. Bak Warrior'un Z makroya bak şimdi izle. Bak şimdi hayvan ölecek. Bak. Bak. Bak bunlar bak geniye. Farkında mısın? Bak çalınan hiçbir dönmüyor. Bak bu ölecek şimdi kanka öldü. Bak şimdi çarın Z'sine bak. Bak bu ölecek Z'den. yüzde yüz makro oğlum bak izle. Bak gördün mü Z'yi? Bak direkt böyle yapıyor bak şu şekilde bak. Anlarsın Z'ye basınında bu olur. Bak. Abi adam hapise düşse bile vazgeçmez. O bunu bir hapse gönderdim. Adam hapis kanalında. Bugün sokak tekrar kasaya geldi. Dehşet ettim demiş. Bak şimdi ölecek. Hay bak iki, bak ikisinin de dönüşe bak. Bak ikisi sağa dönecek. Bak döndük. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Çallar Mevlana oluyor amına koyayım.
Bak şimdi dönüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim bak. Döndük. Bak adamın kıble flame bırak kanka bekle be. C çeksene şuraya kaleyi bak izle be. Bak şimdi gidiyoruz hep beraber. Bak şimdi Warrior'ı izleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bu öldü. Bak çok basit. İzle şurayı be. Sultan ekmeğini yiyen adam kolay kolay salmaz. Yesin abi. Bak şimdi burayı kıblemiz burası. Bak şimdi kıblemiz dönecek şimdi. Ne tarafa dönecek bilmiyorum. İş, a, döndü kıblemiz bak şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Çar gitti. Bak şimdi Warrior'ı izle. Allahu Ekber deyip arkasına döndü direkt. <laughs> Kanka bunda bu G G şu anda. Yani bunların ikisi gitti kanka. Ha, bunlara bir şey demiyorum yine bunlara da. <laughs> Mageler daha çok deniyor. Bak şimdi izle. Bak şimdi. Magelerin Z'si şu anda Bismillahirrahmanirrahim flame rock, tamam mı? Bak. Hani ankörü bak bekle kanka. Bak şimdi. Tekrar bakayım kıble direkt flame rock amına koy. <laughs> Ee, iki hafif sonra bak. Bekle şimdi. Bak. Kıbleler sağ tarafta. Bak şimdi. Hepsinde makro var ya. Z makro yazmış hepsinde. Aa adamın çarı geldi. Massa'ya geldi. Kanka hoş geldin. Bizi mi tokatlayacaksın? Hoş geldin kanka. Ben sadece slotu gösteriyorum dostum. Yani bu kadar çok böyle gerilmene gerek bir şey yok. İllegal bir şey kullanıyorsun demek ki, anladın mı? Ne yazıyor? Ne yazmış lan o? Kaç gündür ağlamıyordun şimdi mi ağlıyorsun Okan demiş. Ne için ağlıyorum kanka? Varsa banları zaten klibi aldılar çocuklar. E çok mutlu bir şekilde söylüyorsun, sorun yok yani. Kimsin bilmiyor, ben seni tanımıyorum da amına koyayım. Adam dedi ki rica etti abi dedi. Slota iki gündür dedi. Bir beş gündür dedi. Makro dedi slot alıyorlar dedi. Biz dedi üç kişiyiz dedi. Benim slotum değil ki oğlum bu amına koyayım. Daha yeni girdim, adam çar verdi amına koyayım. Yani beni burada niye dövecekti ben onu anlamadım. Abi şöyle Türkçeyle yazanlar adamlar gidip makro ile adama tasıyor. <laughs> Aynen abi bunlar benim çallarım normalde. Aynen öyle. Kendi slotum burası. O yüzden slotumu alamadım. Yayında göstermek için buraya girdim. Buna koyayım. Agartha'da ne işim var? Abi sen Felis'te yaparım amına koyayım. C Z'de tokatlanan bir şey varsa zaten banlanacak. Yayına girip boş boş yapana ne gerek var mı? Ya işte onu diyorum ben de. Gösteriyorum. <laughs> Adam geldi boş boş burada bir şeyler yazıyor Nusret'im. Agartha'nın kral kekleri yazmış. Nerede o? B P'de hala makro var bak. İzle kanka. Bak gidiyor oraya doğru bak. B P izleyin bak. Bismillahirrahmanirrahim diyecek. Aynı anda Z'ye bastık döndük. Dön bakalım. Bak. <laughs> Amına koyayım.
Gazap sağ olsun. Fark ettiniz değil mi? Bak bazı şeyler kapandı herhalde. Bak B P ile Warrior'da bak B P'de var hala. B P'de var. Warrior'da yok da B P'de var hala. B P direkt Bismillahirrahmanirrahim deyip Warrior kapattı şu anda. Aga B P'yi açık bıraktım. B P'yi acilen. Bak şu anda kapandı mesela bak. Ben de atak yapayım şu anda. Bakalım abi. Az önce hiç kutu alamıyorlardı. Bak az önce hiç kutu alamıyordu bu parti. Ben de atak yapacağım bakalım. Meşleri kapatmazlar çünkü. Bak B P'ye bak. Bak. Kutular bizde artık gördün mü? Bak Flamrock'a gittim kanka on sekiz attım. Warrior kapattıysa alamazlar. Bak Warrior şu anda bak yürüyemiyor bile Warrior baksana. Bismillahirrahmanirrahim deyip Warrior yürüyemiyor amına.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.